Merhaba herkese. iki yüz kırk beşinci Astro Altın Günü'nde Başak Yeni Ayı Türkiye ve Dünya etkilerini konuştuk. Ve bu analizi YouTube kanalımda bulabilirsiniz. Menümüzde neler vardı? Evet, önemli kavuşumlar, açılar, Türkiye etkisi, dünya etkisi, Sabian anlamı, sağlık, organ, astrokartografisi, elementi, sabit yıldızı biliyorsunuz Regulus olayları ve tabii ki Başak Burcu ile alakalı tüm konuları bu yayında hepsine tek tek değindim. Ve yaklaşık olarak yetmiş iki sayfalık bir slide ve sunumlarla bilgilerin hepsini verdiğimi düşünüyorum. Eğer siz de bu yayını e, izlemek isterseniz Nazlı Aypak YouTube kanalında bulabilirsiniz. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Tanıştırayım. Aslan Takım Yıldızı. Hepsiyle tanıştık, buluştuk, <laughs> görüştük. Ve bir sonraki analiz ise tutulmalar analizi olacak. Onu da bu ücretsiz seminerlere, etkinliklere katılmak istiyorsanız da yapmanız gerekenler Astro Altın WhatsApp gruplarında olmanız. on iki burcu ne bekliyor bu Başak Yeni ayındaki analizi ise yakında yapacağım. Instagram'da paylaştığım e, postlardan okuyabilirsiniz. Daha detaylı bilgileri de zaten e, yapacağım. Takipte kalın. Görüşmek üzere.